Tutulma hattına girdik. Önümüzdeki 6 aylık süre zarfı içerisinde hayatımızdaki birçok döngüyü ve dönemi ya yeniden başlatacağız ya da bir devri kapatıp önümüzdeki günlerin etkisiyle birlikte güzel başlangıçlara tanıklık edeceğiz. 14 Mart'ta gerçekleşecek bu tutulmanın etkisi bugünlerde zaten başladı bile. Hayatımızdaki döngüler değişime hazırlanırken ilişkilerimizle ilgili seçimlemeler yapmak durumunda kalabileceğimiz, mevcut düzenimizde bambaşka aslında karakteristik yapılarımızla yüzleşmek durumunda kalıp aslında ben bunu istiyordum, bunu istemiyordum noktasında netlik belirttiğiniz bir evrede olabileceğiniz, mevcut kariyerlerinizle, işlerinizle ilgili yeni dönemlerin kapıları aralanırken bazılarınızın çokça risk alması gereken bir dönem başlıyor olacak. Bu süreçten etkilenecek en çok burçlara baktığımızda balıklar ve başaklar, ikizler, yaylar oldukça etki alacak yerde ve alandasınız. Hem karşıt hem kare açılarla birlikte süreci destekliyorsunuz. Ayrıca bunların haricinde başakların ve boğaların da süreçten destekleyici etkiler aldığını ve aslında bu 6 burcun hayatının bugünden itibaren değişmeye başladığını biliyor musunuz demeden geçmiyorum. Güzelliklerle gelsin her birinize.